Evet, Efe Çağıran şu anda geri takla çalışması yapıyoruz. Şu an antrenman aşamasındayız. İnşallah yakında geriye doğru takla atacak. Evet, bunlar denemeler, antrenmanlar. Evet, bu düz taklaydı. Çok güzel. Güven kendine, yüksel, dön ve in. Kendini tut. Haydi bakayım. Evet, bu bir deneme. İkinci de olmuş. Ben bir an kararsız kaldım ama. Biraz geriye. Ayaklar geriye. Ayak az daha geriye bas. İndir. Geriye. Evet. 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 Üçüncüyü sonra mı yapalım?
Şimdi.
Hadi. Sıkını tutmaya çalışma. Yüksel ve dön. Korkma. Başarırsın. Yüksel ve dön. Haydi. Oldu. Evet. İlk antrenmanlar böyle. Maşallah olacak. Daha iyi olacak. Evet.